Merhaba. Bugün birlikte vişne sos yapacağız. Ekşi vişne sos. Salatalarda, dolmalarda e, ekşi kullanmak istediğiniz hangi yemek varsa onda kullanabileceğiniz bir ekşi sos. iki kilo vişneyi ayıkladım. İçerisine biraz su ekledim. Artı diğer malzemelerimiz bir çorba kaşığından biraz fazla şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı tuz, iki limon suyu. Şimdi ben ayıkladığım vişnelerin artı çekirdeklerine biraz su koydum. Bunu tencereye aktaracağız. Biraz da. Evet, tencereye aktardım. Üzerine biraz daha su ilave ettim. Biraz sulu olsun. Daha sonrasında belki e, su ilave edebiliriz. Ben de ilk defa yapıyorum. E, güzel olacağını umuyorum. Aşamaları tekrardan birazdan anlatacağım. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Ben biraz biraz köpüklerini alıyorum. Aldım da. Siz de alırsınız. Şimdi bunu e, blenderdan geçireceğiz. Evet, şimdi çektik. Bunu süzekten geçiriyoruz. Evet, vişnemizi süzdük. Tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi diğer malzemeleri ekliyoruz. Şekerimiz, limon tuzu, tuzumuz ve limon suyumuz.
Şimdi bir beş on dakika bu şekilde kaynatacağız. Ben artı limon kabuğu da atmak istiyorum. Dışındaki asit bozulmayı engeller mi acaba diye. Hem değişik bir tat verebilir. Evet, bayağı bir çekti. Yaklaşık on on beş dakikadır kaynıyor. Şimdi altını kapatacağım. Bir sürede güneşte çektireceğim. En son halini tekrar paylaşacağız. Evet, ekşimizin son hali bu. Güneşlettim ve şişelere koydum. Serin yerde saklamayı unutmayın. Afiyet olsun.